Arkadaşlar merhabalar. Ee, iki bin on altı model Renault Clio dört marka aracın içerisindeyim. Ee, videolarıma yorum yapan iki, bir iki takipçimizin sorduğu soru üzerine, e, bu araçlarda yanan şu mavi uyarı ışığını sormuşlar. Arkadaşlar bu yanan, e, mavi uyarı ışığı araç ilk çalıştığında motor soğutma suyunun soğuk olduğunu gösterir. Bu araç daha sonra soğutma suyu, e, ısındığı zaman bu, e, işaret kaybolur. Yani bunda korkulacak herhangi bir, e, durum vesaire bir şey yoktur. Yani servise götüreceğiniz bir durum yoktur. Renault marka araçların genelinde bu ışık mevcuttur. Yani hani tereddüt edeceğiniz bir durum yok. Dediğimiz gibi soğutma suyu sıcaklığını gösterir. İlk çalıştığında soğutma suyu soğuk olduğu için, e, bu uyarı ışığı mavi yanar ve daha sonra söner. Yani, e, tereddüt edeceğiniz bir durum yok. Yani sormak istedikleriniz olursa videolarımın altına yorum yaparsanız elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Teşekkür ederim. Sağ olun.